Herkese merhabalar. Ee, bugün sizlere H P Power'ının, e, Server Power'ın bin iki yüz wattlık Server Power'ını tanıtacağım. Bu normalde Server Power'ıdır ama ucundaki aparatla mining olarak çalıştırabiliyorsunuz. Şunun takılacak aparatı var. Şöyle bakın, buraya takıyorsunuz. Bu şekilde altı tane sekiz tane ekran kartını çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyor. Fakat e, biz iki sene evvel bu işi yapmaya başladığımızda ki ekran kartlarıyla şimdiki ekran kartları çok çok farklı ve çok çok güçlü şimdikiler. Örneğin şöyle söyleyebilirim size, üç bin seksen dört tane çok rahat bir şekilde besleyebiliyorsunuz. Yani bin watt'a kadar yani, e, takabilirsiniz ve sessiz çalışır, stabil çalışır, hiçbir şekilde, e, ısınma yapmıyor. Buradan mininglere de ceyran alabiliyorsunuz. Ekran kartlarına da alabiliyorsunuz. Şu gösterdiğim, e, kabloların bir ucu altılıdır, diğer ucu altı artı ikidir. Bütün ekran kartlarına, e, uyumludur ve hepsi sıfırdır. Power hariç, power da şurada, e, garanti amblemimizi yapıştırıyoruz. Yolladığımız, e, ta-, e, tarihte buraya not düşüyoruz ve üç ay firmamızdan garanti oluyor. Bu ucundaki aparat da dijital bir aparattır. E, sarf ettiğiniz, e, elektriği burada görebiliyorsunuz. Yani çok çok güzel bir, e, uygulama bu. E, bunun dijital olmayanları da var. Biz en, e, pahalısını, en kalitelisini getirtiyoruz yurt dışından. Ve şu göstereceğim kablo eski, e, P C'lerde floppy, yani disket fişidir, dörtlü. Onu şuradaki jack'a taktığınız zaman, jack'a taktığınız zaman, e, normalde anakartı start verdiğinizde bu ürün de çalışmaya başlıyor. Bu ürün de çalışmaya başlıyor ve, e, tek bir, e, hamleyle hepsini çalıştırabiliyorsunuz. Bakın şimdi onu da göstereceğim size. Daha evvelden sistemi ben kurdum. Ee, burada bir tane kablo mining'e gidiyor. E, pardon, Rising'e gidiyor. Öbür kablo da ekran kartına gidiyor. Normal aşağıdaki power da anakartı besliyor. Ben burada startı veriyorum. Bakın diğer power da çalışmaya başladı. Ve birazdan görüntü gelecek.
Bakın görüntü geldi. Hiçbir sıkıntısı olmadan senelerce kullanabilirsiniz. Düşünün ki e, en güçlü kartlar üç bin seksen, üç bin doksan, onları dahi dört tane takabiliyorsunuz. E, hatta size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Burak Demiralp de YouTuber, kendisi benden power aldı. Çok memnun kaldı. İkinciyi de sattım kendisine. Buradan kendisine de selam söylüyorum. E, alanlar gayet memnun ve e, bayağı e, şey yapıyorlar, kullanıyorlar. Hayırlı işler dilerim, bol kazançlar dilerim.